Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynayacağız. Neden kıyafetlerin bu halde diye sorabilirsiniz. Neden böyle buradasın, kıyafetlerin bu halde diye sorabilirsiniz. Çünkü ben telefonda PK XD videosu çekerken arkadaşlar çok kasıyordu telefon. O yüzden bilgisayara geçmeye karar verdim. Bilgisayara yükledim oyunu ve daha yeni başladığım için bu şekildeyim. Eski hesabım gibi değil ama olsun, yine de bir PK XD'nin olması güzel bir şey arkadaşlar. Oynayabileceğiniz bir PK XD'nin olması güzel bir şey. Ve karakterimize hemen kıyafet giydirelim. Şöyle pembe olsun üstü. Bu arada arkadaşlar yeni gelen güncellemeyi tanıtacağım bugün PK XD'de. Bu arada. Ben pek paramı kıyamıyorum arkadaşlar. O yüzden hemen ucuza kaçarak bunu aldım. Maalesef ben birazcık tutumluyumdur. Sonra buradan da etek alalım. Böyle. Tabi saç da almalıyız. Önce ten rengimiz bu olsun. Tenimizin rengi. Yüz ifademiz böyle. Saçımız da bu. Daha sonra kuaförde boyattırırız zaten. Belki yani. Şöyle ayakkabı da giyelim. Çok böyle süsüne giymeyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundayım. Açıkçası arkadaşlar ben size tanıtacağım oyun güncellemeyi çok sevdim. Oyunun temelini anlatayım size. Admin diye biri var. Yani sanırım o oyunun yapımcısı. O kayboluyormuş. Kayboluyormuş oyunun icabı. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Oyunun sonunda biz mi bulacağız artık bilmiyorum ama. Neyse. İşte onun bir tane kayboluş hikayesi var arkadaşlar. Önce ondan başlayalım isterseniz. Daha yeni başladığım için yürümek birazcık zor geliyor ama ne yapalım. Ve geldim. Bakın arkadaşlar, tabii kendi yorumumla anlatacağım. Siz böyle değil falan diye kızmayın. Burada admin'in bir şeyler oluyor galiba robotlarla uğraşırken sanırım. Kendi yorumum arkadaşlar. Sonra kızmayın yani. Ya hasta oluyor ya da bir şeyi haberini duyunca yataktayken korkuyor. İkisinden biri. Gene benim yorumum arkadaşlar. Kızmayın. Bu böyle değil diye. Kendi yorumunuza göre de yapabilirsiniz. Onu bilmiyorum. Sonra burada canavar var galiba. Canavar admini kaçırıyor gibi bir şey olabilir. Sonra admini arıyorlar.
Bu şekilde arkadaşlar sanırım. Kendi yorumum dediğim gibi. Tamamen kendi yorumum. Bu arada ilk sürpriz kutumuzu bulmuş olduk ama devam edelim önce arkadaşlar. Ve bu arada etkinlik bileti var. Hemen alalım. Etkinlik bileti var sonra. Başka ne vardı? Bilgisayardan oynadığım için arkadaşlar pek yürüyemiyorum ama koşamıyorum. Sonra arkadaşlar yürüyebilirsem ana ağacımız var. Bakın normalde bana şimdi 1 veriyor ama reklam izleyerek 2 veriyor. Bu ana ağacın amacı ne arkadaşlar? Size gülen yüzlerden veriyor. Gülen yüzlerin amacı ne? Gülen yüzlerde bir şeyler alabiliyorsunuz. Birazdan onları göstereceğim. Ben şimdi videoda reklam izleyemem arkadaşlar. Yani izlemeyeceğim. Bakın sanırım şimdi benim ana ağacım bebeklik şeyinde. Ben 1 alacağım arkadaşlar. Reklam izlemezsem 1 alabiliyormuşum. Reklam izlersem 2 alabiliyormuşum. 2 gülen yüz. Tabii ben gülen yüz diyorum. Asıl adı sanırım gülen yüz değil ama yani kızmayın bana bu konudan da. Üstünde gülen yüz şekli var. Bir tane alıyorum arkadaşlar. Reklam izlemek zorunda kalmayayım diye. Gözünüzün önünde çok uzun olur, sıkıcı olur. Gülen yüzler ne işe yarıyor onu da söyleyeyim hemen. Biliyorsunuz paraların yanında bir tane artı işareti var. O artı işaretine basıyorsunuz, daha doğrusu konuşamadım. Artı işaretine basıyorsunuz. Bakın burada zırhlar var. Zırh alabiliyorsunuz. Kedi zırhı var 3500 gülen yüze. Bir de nef zırhı var 4500 gülen yüze. Ben bu güncellemenin bu özelliğini de ayrıca çok sevdim arkadaşlar. Eski hesabımda bunu alabilecek durumdaydım. Gülen yüzüm fazlaydı. Ama bu hesapta sadece gördüğünüz gibi bir gülen yüzüm vardı. O yüzden almam zor. Yani alırken çekemeyeceğim ama belki şöyle kısacık çekebilirim eski hesabımda, telefonda. Bu şekilde arkadaşlar, ben bu özelliğini de çok sevdim. Onun dışında sadece zırh için mi var gülen yüzler? Tabii ki de yok. Zırhı alamayanlar da olabilir. Ah, bu yürüyememe işi beni deli edecek arkadaşlar. Ben buraları hızlandırırım ya da keserim. Çünkü çok uzun sürecek. Şimdi böyle yürüdüğüme bakmayın. Gördüğünüz gibi belli bir süreden sonra takılıyorum.
Heh. Sonunda gelebildim arkadaşlar. Bakın dediğim gibi sadece zırhlar için değil, bu şeyler için de, bu şey zırhları değil, sadece zırhları değil, bunları da alabilirsiniz gülen yüzle. Bu şekilde. Onun dışında tabii yürüyebilirsem oyunlarımız da var arkadaşlar. Ah, yürüyebilmek istiyorum. Heh. Oyunlar da var arkadaşlar. 2 tane. Onlar da size süresi bitmeden gülen yüz kazandırıyor. Bu arada gülen yüz sınırını etkinlik bileti puan sınırını reklam izleyerek şey yapabiliyorsunuz. Artırabiliyorsunuz. Bu anı dedektörü diye bir oyun var. Reklam izleyerek, tabi reklam izleyerek oluyor bu arkadaşlar. Reklam izleyerek gülen yüzleri bulmaya çalışıyorsunuz. Tabi arkadaşlar ben çok yavaş yürüdüğüm için sanırım hiçbirini alamayacağım. Ah, bir yürümeyi öğrenebilsem. Buralarda yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altımda turuncu bir ışık yanıyor. Turuncu ışık yaklaştın demek. Altımda kırmızı ışık yanarsa uzak demek. Yeşil ışık yanarsa da çok yaklaştın demek arkadaşlar. Bakın mesela şimdi kırmızı yandı, yani buralar uzak. Bu arada robotta da olabiliyor arkadaşlar. Altında yeşil ışık yanarsa ok gösteriyor bir de. Yerini gösteriyor. Buralarda kırmızı. Ah, robot ışınlanayım, belki oradadır. Evet, buralarda gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bakın gördüğünüz gibi turuncu yanıyor. Aa, <laughs> küçücük bir şey için alamıyorum arkadaşlar. Alamadım. Uf. Arkadaşlar her bir gülen yüz, ay, bulduğunuz gülen yüz 5 gülen yüz veriyor size. Bu büyük gülen yüzler. <laughs> Yapamadım arkadaşlar maalesef. Ama bilin ki o 5 tane gülen yüz veriyordu. Bu olmadı arkadaşlar. Tekrar bir isterseniz yapalım. A. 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 Arkadaşlar. Ben <laughs> neden bunu bir öğrenemedim? Şimdi keşfettiğim çok iyi oldu. Bakın bu şekilde de koşulabiliyormuş. Ay, neden aklıma gelmedi ya? Ha, yeni aklıma geldi. Bunun sayesinde yürüyebiliyorum. Çok iyi oldu. Aslında boşu boşuna kaçırdım o 5 gülen yüzlük şeyi ama.
Evet arkadaşlar, az önceki sayılmaz, tekrar yapalım. Hem bu sefer bu şekilde daha rahat yapacağımız için size de daha iyi göstermiş olurum. Gerçi pek yapılmıyor ama ne yapalım artık. Mantığını yavaş yavaş anlamışsınızdır sanırım. Reklam izleniyor gene. Merak etmeyin, ben orayı keserim. Ve evet arkadaşlar, izledim. Ve arıyorum. Evet arkadaşlar, bulduk. Bakın ok da gösteriyor zaten yerini. Ve 5 tane gülen yüz verdi bize. Toplamda hedefimiz arkadaşlar 25 tane almak. Bakın 5 tane. Çok yakınmış. Heh. Bu da pek güzel yürütmüyor gerçi ama artık idare edeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Bakın gösterdiği yerini. Bitene kadar sabretmeyin. Zaten birazdan bitecek. Bitene kadar devam etmeyelim. Siz anlamışsınızdır sanırım diye düşünüyorum. Diğer oyunumuzu tanıtayım sizlere. Şöyle, bu oyunu kendi bisikletinizle de girebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunu kendi bisikletinizle de girebiliyorsunuz dediğim gibi. Benim şu an bisikletim olmadığı için ben bisikletimle giremeyeceğim. Bakalım, bu oyuna girince etkinlik biletimiz de açılacak bu arada. Birazcık açılır herhalde yani diye düşünüyorum. Benim kendi bisikletim yok, o yüzden giremiyorum. Bu normalde bisikletli bir oyun arkadaşlar. Bisikletle okun gösterdiği hedefleri geçiyorsunuz. Sonra oyun bittiğinde size eğer sınıra ulaşmadıysanız biraz gülen yüz veriyor. Hala yarış devam ediyor diyor arkadaşlar. Bu arada araç da kiralayabiliyorsunuz. Eğer arkadaşlar sizin benim şu an yapacağım gibi aracınız yoksa, kendi aracınız yoksa oyun zaten kendiliğinden araç veriyor. Sadece daha hızlı olmak için burada gördüğünüz araçlardan kiralayabilirsiniz. Her biri 15 gülen yüz. Şöyle. Başlamış arkadaşlar. Hemen girelim kaçırmadan. Benim şeyim yoktu arkadaşlar. Zaten aracım yoktu. O yüzden ben aracım olsa da gidemezdim. Yani pardon, yanlış söyledim. Aracım yoktu arkadaşlar. O yüzden kendi aracımla gidemedim. Oyun bana kendisi araç verdi. Böyle gördüğünüz gibi. Aracı olmayan herkese bundan veriyor arkadaşlar oyun. Ve <laughs> bunu çok zor yapacağız arkadaşlar sanırım. Ben bilgisayardan oynadığım için arkadaşlar, bilgisayarda yeni yeni alıştığım için bilgisayardan oynamaya çok zor yapacağız. Ama böyle bir oyun arkadaşlar bu.
Arkadaşlar en iyisi oyundan çıkalım. Çünkü bu böyle bitmeyecek. Zaten oyunun mantığını anlamışsınızdır. Çık diyorum. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Son bir özet geçeyim öncelikle arkadaşlar. İki tane, bu arada söylemeyi unuttuğum şey var mı? Ha, bir de adminin evi var arkadaşlar. Admin evde robota ışınlandığımız yerde zaten. Ben özet geçeyim. İki tane oyunumuz var arkadaşlar. Biri bu dedektörlü oyun. Öbürü de az önce gösterdiğim oyun zaten. Bisikletli oyun. Onlar size puan veriyor. Gülen yüzde veriyor. Dediğim gibi arkadaşlar, gülen yüzde puan sınırını arttırmak için reklam izliyorsunuz. Aynı biletin sınırını arttırdığımız gibi. Sonra bakın admin bu arada. Bilmiyorsanız göstermiş oldum. Admin evde var arkadaşlar. Etkinlik bileti de var dediğim gibi. Admin'in hikayesi var burada. Admin kaybolduğunu. Oyun icabı kaybolmuş admin. Dediğim gibi. Bu da adminin evi arkadaşlar. Acaba girsem mi eve? Yok, girmeyeyim. Girsem mi? Yok, girmeyeyim arkadaşlar. Admin, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu oyunun yapımcısı sanırım. Bu arada sürpriz kutuyu aklınızda kalmış olabilir. Sonra ana ağacı var. Böyle ana ağacını büyütüyorsunuz arkadaşlar. O da size gülen yüz veriyor. Sonra bakın. Aa, gördünüz mü? 999 yazıyordu sanırım az önce. Bana bug oldu. 999 gibi bir şey yazıyordu arkadaşlar. Çok güzel bir bug bence. Şöyle. Ben şu an reklam izlemeyeceğim arkadaşlar. 3 alalım. Evet arkadaşlar, böyle ana ağacınızı büyütüyorsunuz. Ana ağacı size gülen yüzler veriyor. Gülen yüzlerle de zırh alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra eşyalar alıyorsunuz. İki tane de sürpriz kutu keşfetmiş olduk aslında arkadaşlar. İçinizde kaldıysa hemen onları alayım. Niye almıyorsun diyorsanız alayım.
Enerji içeceği aldım arkadaşlar. Şimdi sürpriz kutuyu sırf sizin için arkadaşlar almaya gidiyorum. Sırf sizin için sürpriz kutuyu alacağım. Şöyle yaklaştık mı yeterince? Birazcık daha yaklaşmalıyız. Ve aldım arkadaşlar. İçinden 35 gülen yüz çıktı. Siz de alırsanız arkadaşlar 35 gülen yüz çıkar. Bana çıkartma da açıldı. Bu şekilde. Sonra bir tane daha sürpriz kutu vardı. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Onu da hemen gidelim. Evet arkadaşlar, o da hemen kulenin önünde. Onu da alalım hadi. O da içinizde kalmasın. Merak ediyorsunuzdur. Onun içinden de 2 elmas çıkıyor arkadaşlar, söyleyeyim. Ama yine de aldık. Ve gördüğünüz gibi 2 elmas çıkıyor. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.